Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl görev yaparak para kazanabileceğinizi göstereceğim. Bu site sayesinde günde 50 liraya yakın kazanabileceksiniz arkadaşlar. Ve her gün görevler yenileniyor. Günde 50 liralık görev geliyor genelde. Şimdi arkadaşlar siteyi göstermeden önce kanalıma bak görüyorsunuz arkadaşlar 33 tane video var. Ve birçok 20-30 tane konu anlattım arkadaşlar. Para kazanabileceğiniz şeyleri gösterdim. Arkadaşlar videolarımı izleyip kanalıma abone olursanız kesinlikle internetten para kazanabileceğiniz bir yöntem bulursunuz kendinize göre. Yani kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim ve diğer videolarımı izlerseniz illa bir şekilde internetten para kazanabileceksiniz. Arkadaşlar ben bu uygulamalar sayesinde 350-400 lira kazandım kısa bir sürede. Yani siz de yaparsanız bu şekilde kazanabilirsiniz. Sadece bir yöntem göstermedim. O da web sitem var. Onu da isterseniz gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar sitemize girelim. Sitemiz Param Olsun. Arkadaşlar sitemiz açıldı. Bizi şöyle bir ekran karşılıyor ve ana ekranına atıyor arkadaşlar. Bugün 36 lira 77 kuruşluk bir görev var arkadaşlar. Görevlerimiz var toplamda. Şimdi burada mantıken arkadaşlar uygulamanın mantığı, yani sitenin mantığı daha doğrusu. Hesaplarınızı ekliyorsunuz. Google'dır işte TikTok gibi hesaplarınızı ekliyorsunuz arkadaşlar ve orada verilen görevleri yapıp para kazanıyorsunuz. Onun için önce hesap eklememiz lazım. Burada hesaplar bölümüne tıklıyoruz şuradaki ve bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada eklediğim hesapları gösteriyor. Hesabınızı girip direkt ekleyebilirsiniz. Hesap eklerken de şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan ne tür hesap ekleyeceğinizi seçiyorsunuz. Ve bu sitenin lagı arkadaşlar. Benden kaynaklı bir şey değil bu. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi birçok hesap var. Bu hesapları ekliyorsunuz. Bu hesapları eklemeden o hesap görevini yapamıyorsunuz. Mesela TikTok görevi varsa TikTok hesabınızı eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Eklediğiniz arkadaşlar direkt onaylanıyor ve burada klasik görevler bölümü var arkadaşlar. Yakında anket ve oyun oyna kazan da gelecek. Ama şu an yok arkadaşlar. Şimdi biz klasik görevlerimize geçelim. Tıkladım arkadaşlar klasik görevlere. Ve açılıyor. O ara kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi birçok görev var. Şimdi burası biraz karmaşık duruyor. Mesela bir uygulamayı yapacağınızda filtre göster bölümünden seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben Twitter görevi diyeyim mesela. Şimdi arkadaşlar bize Twitter görevlerini listeleyecek. Evet arkadaşlar önümüzde Twitter görevleri var sadece. Şimdi mesela bir tane Twitter görevi yapalım arkadaşlar. Burada takip et görevi varmış 11 kuruşluk. Onu yapalım. Yaklaşık 10 saniye sürüyor arkadaşlar. Görev üzerine al diyoruz. Onayla diyoruz arkadaşlar. 4 dakika içinde yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Görev adresi diyoruz. Ve bizi Twitter'a atıyor. Takip edeceğimiz kişinin Twitter'ını atıyor arkadaşlar. Takip ede tıklayıp ekran görüntüsünü alıyoruz. Ekran fotoğrafı alıyoruz arkadaşlar. Ben ekran fotoğrafını aldım ve kanıt göndere tıklıyoruz. Şuradaki göz at butonuna göz at kelimesine tıklıyoruz. Ve aldığımız ekran fotoğrafını bitti deyip yolluyoruz. Ve en sonunda kanıt gönder diyoruz arkadaşlar. Ve kanıtımız gönderiliyor.
Arkadaşlar bu ara kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar kanıtlar bölümüne gidiyorum şu alttaki. Ve burada bizi bekleyen kanıtlar gösteriliyor arkadaşlar. Ben daha demin bir tane daha video çekmiştim. Onu da göstermiştim. Burada arkadaşlar bekleyen görevlerimiz, kanıtlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bir gün içinde arkadaşlar onaylanıyor. Benim görevlerim genelde bir gün içinde onaylanıyor. Ve doğru yaptığınız sürece kesinlikle onaylanıyor. Benim reddeden hiçbir görevim yok arkadaşlar. Buradan da onaylanmış görevlerinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Birçok görevim onaylanmış. Şimdi arkadaşlar yaptığınızı varsayıyorum ve 10 TL bakiyede çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. 10 TL'ye geldiğinizi düşünüyorum. Şimdi buradan talep et diyorsunuz. Her uygulama arkadaşlar her pazartesi ödeme yapıyor. Mesela son ödeme tarihini görüyorsunuz arkadaşlar. 4 Temmuz'da ve bugün 2 Temmuz arkadaşlar, cumartesi. Yani her pazartesi ödeme yapıyor 10 TL'ye gelirseniz. Şimdi burada hesap eklememiz lazım. Yeni ödeme hesabı ekle diyoruz. Ve sadece Papara'dan çekim yapabiliyorsunuz. Ve bu iyi olmuş arkadaşlar. Bütün öğrencilerin neredeyse Papara kartı vardır çoğunun. Arkadaşlar Papara'yı seçiyorsunuz. Hesap numaranızı ve hesap sahibinin adını giriyorsunuz. Ve kolayca ekliyorsunuz arkadaşlar. Ve her pazartesi ödemesini yapıyor. Arkadaşlar bu uygulama bu kadardı. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben bundan 1-2 gün içinde para çekeceğim. Onu da diğer videolarımda çektiğimi söylerim arkadaşlar. Gösteririm de. Bu uygulama bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz siz de kolaylıkla internetten para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Destek için de kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.